Evet arkadaşlar, yeniden merhaba. Bu videomuzda felsefenin ne olduğunu ifade etmeye çalışacağız. Felsefe nedir? Ne işe yarar? Nerede kullanılır? Gibi sorulara cevap vermeye çalışacağız. Ayrıca felsefenin nasıl doğduğunu, nasıl ortaya çıktığını ifade etmeye çalışacağız. Şimdi bunu anlamadan önce insanlığın tarihine kısa bir gezinti yapalım isterseniz. Bildiğimiz kadarıyla prehistorya veya paleantropoloji, paleontoloji gibi bilimlerin bize verdiği verilerden yola çıkarak söylersek, insanoğlunun yaklaşık 3 ila 3,5 milyon yıldır yeryüzünde bulunduğunu söyleyebiliriz. Fakat bugünün insanıyla tarih öncesi insanı arasında belli farklılıkların olduğu ortada. Yani bugünün insanı dediğimiz Homo sapiens türü çerçevesindeki insanla insanımsı bir takım varlıklar arasında çeşitli farklar var. Mesela Neandertal insanı var. O işte buna benzer pek çok insan türünden bahsedebiliriz. Homo sapiens dediğimiz günümüz insanının günümüzden yaklaşık olarak 70 ila 100 bin yıl önce ortaya çıktığını biliyoruz. Homo sapiens'in en önemli özelliği anlam arayan, gözlediği, tanık olduğu, yaşadığı ortamı anlamlandırmaya çalışan bir varlık olması. Yani insanın en önemli özelliği düşünmek olduğuna göre insan türüne en yakın veya insan türünün kendisi diyebileceğimiz varlığın da düşünüyor ve anlamlandırıyor, anlam peşine koşuyor olması gerekir. Bu çerçevede Homo sapiens'in en önemli özelliği olan bitene bir anlam yüklemesi, olan biteni anlamaya çalışması olduğunu görüyoruz. İnsanoğlunun ortaya çıkışından sonra uzun bir süre olan biteni mitik, mistik bir takım ögelerle açıklamaya çalıştığını görüyoruz. Ne demek mitik ve mistik? Mistik demek ruhani demektir. Mitik demek efsanelerle, efsanelere dayalı anlamına gelir. Yani insanoğlu çok uzun süre olan biteni inançlarla, ruhani olgularla ve mitolojilerle açıklamaya çalışmıştır.
Bu binlerce yıl devam eden bir süreçtir. Gök gürlemiştir, tanrıların kavga ettiğini düşünmüştür. Tanrıların kavgası neticesinde gök gürlediğini düşünmüştür. Bu şekilde yorumlamıştır. Deprem olmuştur. Yerin hareket ettiğini, yerin bir tür insanların günahlarından dolayı hareket ettiğini yorumlamıştır. Öyle değerlendirmiştir. Volkanlar patlamıştır. Yerin altındaki cehennemin çok kızıştığına yormuştur bunu. Vesaire vesaire. Yani olan biteni bu şekilde açıklamaya çalışmıştır insanoğlu uzun süre. Çünkü insanoğlu düşünen bir varlık olduğundan dolayı olan bitene anlam arama eğiliminde olan bir varlıktır. Bu noktada eski Yunan filozoflarından Aristoteles'in çok güzel bir sözü var. Diyor ki Aristoteles, insanoğlu diyor, varoluşuyla beraber bilmek isteyen bir varlıktır. Yani bilmek insanın varlığıyla özdeş olan, varoluşuyla beraber ortaya çıkan bir olgudur. Mesela bir çocuğa baktığımız zaman, konuşmaya başladığı zaman, konuşmaya başladığı dönemden itibaren sürekli soru sorduğunu görürüz. Bu nedir, bu nedir, bu nedir? Sürekli çocuk soru sorar. Neden? Çünkü bilmek isteyen bir varlıktır insan. Anlamak isteyen bir varlıktır. Anlam arayan bir varlıktır. O nedenle insan türü de olan biteni anlamlandırmaya çalışırken ilk olarak mistik ve mitolojik unsurlarla anlam aradığını görüyoruz. Bu nedenle insanlık tarihinde ilk yorumlama biçimleri, ilk anlamlandırma biçimleri efsaneler ve dinler olmuştur. İnsanoğlu çok uzun süre ilkel dinlerle ve efsanelerle olan biteni açıklamıştır, demin belirttiğim gibi. Fakat yaşadıkça yaşamsal süreçte gerek nüfusun artışıyla gerekse edinilen tecrübelerden elde edilen bilgilerle artık bu yorumlama biçiminin, bu anlamlandırma biçiminin olan biteni yeterince açıklamadığını görmeye başlamıştır. Mesela deniyor ki işte volkan niye patladı? O döneme göre açıklama şu. İşte insanlar toprağın altına gömülüyor. Toprağın altında da cehennem var. Çok günahkar insanlar cehennemi çokça doldurduğu zaman otomatikmen volkanın işte yerin altındaki ateşin çokça kızıştığını ve dolayısıyla yeryüzüne fışkırdığını görüyoruz. Yani cehennemlik insanların fazlalığına bağlıyor o dönemin insanları. Ancak zaman geçtikçe şunu görmeye başlıyor. Diyelim ki X tarihinde çok günahkar insanlar toprağa gömüldü. Fakat X1 tarihinde Veya X2 tarihinde küçük çocuklar toprağa gömüldü. Çok sayıda küçük çocuk öldü. Fakat X2 tarihinde volkanların daha fazla patladığını görüyor, tanık oluyor. X1 tarihinde ise volkanların daha az patladığını ve hiç patlamadığını görüyor. O zaman şu soruyu soruyor. Madem ki volkanlar cehennemin çok fazla kızışmasından dolayı patlıyor, o zaman günahkarların çok olduğu zaman da volkanların daha fazla patlaması gerekmez mi? Neden efendim çocukların çokça gömüldüğü tarihte volkanlar daha fazla patlıyor? Cehennemin alevleri ise eğer volkanlar daha fazla patlıyor. Demek ki bu açıklama tatmin edici bir açıklama değil diyor insanoğlu. Ne ile bu sonuca ulaşıyor? Yaşamsal süreçlerin getirdiği gerçekliklerle bu sonuca ulaşıyor ki o zaman farklı arayışlar içine giriyor. İşte bu arayışlar neticesinde felsefenin ortaya çıktığını görüyoruz. Felsefe nasıl ortaya çıkıyor? İnsanoğlunun olan biteni kendi aklıyla, kendi iradesiyle, kendi çabasıyla ilk açıklama biçimidir felsefe. Ondan önceki açıklama biçimlerinin özelliği insanoğlunun zekasını metafizik taca atmasından kaynaklanıyor olduğunu görüyoruz. Yani bir volkan patlıyor, tanrı, bir efendim deprem oluyor, efsane. Ama ilk kez felsefeyle beraber insanoğlu olan biteni kendi aklıyla ve kendi çabasıyla açıklama seviyesine ulaşıyor. İşte felsefe böyle bir şeydir. Felsefe insanın olan biteni kendi olanaklarıyla ve kendi aklıyla açıklamaya başlamasının ilk adımıdır. O açıdan son derece önemlidir. Felsefenin uygarlaşmanın kodu olduğunu görüyoruz. Uygarlaşmanın temel parolası olduğunu görüyoruz. Bu dün de böyleydi, bugün de böyle, yarın da muhtemelen böyle olacaktır. Neden? Çünkü felsefenin doğasında var olan sorgulama, bilimin doğasında var olan sorgulamayla örtüşen bir olgu. O nedenle felsefi sorgulamayı gelenek haline getiren toplumların uygarlık yarışında hep önde olduğunu görüyoruz. Ve felsefi bir altyapının olmadığı toplumların hep transfer bilgiyle idare ettiğini, özgün, kendine has, kendi üretimi olan bilgileri ortaya çıkaramadığını görüyoruz. Mesela Orta Doğu toplumları, özellikle bugünün Orta Doğu toplumları böyledir. Ama dünün Orta Doğu toplumları veya Türk toplumları veya İslam toplumları felsefeyle içli dışlı olduğundan dolayı bilimde de ileri atılımlar yapmıştır.
Bu çerçevede <clears throat> felsefe uygarlaşmanın ilk adımı olarak kendini gösteriyor ve bilinen tarihte günümüzde anladığımız anlamda ilk felsefenin eski Yunan'da ortaya çıktığını görüyoruz. Neden eski Yunan dediğimiz zaman eski Yunan'ın bir takım özelliklerinin olduğu gözümüze çarpıyor. Nedir bu özellikler? Öncelikle eski Yunan liman şehirlerinin fazla bulunduğu bir coğrafya. Liman şehirlerinin fazla bulunmasından dolayı çok sayıda kültürün harman olduğu, çok sayıda kültürün sentezlendiği bir coğrafya olarak karşımıza çıkıyor. Bir bölgede ne kadar farklı kültür varsa o kadar çok bilgi birikimi olur, o kadar çok özgürlük olur, o kadar çok özgün ve özgür düşünenler ortaya çıkar. Bu çerçevede eski Yunan o döneme göre tam da biçilmiş kaftan olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yine eski Yunan'ın bir başka özelliği tarihte ilk demokratik adımların, demokrasi adımların, demokratik gelişmelerin bu coğrafyada olduğunu görüyoruz. Kölelerin, sadece köleler kesiminin, köle diye tabir edilen kitlelerin seçime katılmadığı ama onun dışında özgür yurttaşların seçip seçime girebildiği, seçilebildikleri, seçebildikleri bir toplumsal yapının, iklimin olduğunu görüyoruz ki demokrasinin bulunduğu yerde fikir özgürlüğü vardır. Fikir özgürlüğünün olduğu yerde de bilimsel ve düşünsel gelişim kendini göstermektedir. Bu çerçeveden baktığımız zaman eski Yunan'ın felsefenin gelişimine en uygun toprak olduğunu görüyoruz. Peki eski Yunan'daki düşünsel atılımları neye göre felsefe olarak değerlendiriyoruz? Mesela neden eski Mısır değil, ne bileyim işte Sümer değil, Babil değil, Akat değil, Lidyalılar değil, Hititler değil de eski Yunan? Çünkü yine tarihte ilk kez doğada olup biteni, doğada olup bitenle ve doğadaki dinamiklerle açıklama eğiliminin görüldüğü yer olarak karşımıza eski Yunan çıkıyor. Yani eski Mısır'da insanlar beyin ameliyatı bile yapabiliyorlardı. Ama bu beyin ameliyatı oradaki kafatasının içinde hapsolmuş efendim bir kötü ruhun çıkarılması amacıyla yapılıyordu. Veya eski Mısır'da, yine eski Mısır'dan örnek verelim. Piramit yapabiliyordu insanlar. Ama o piramitler bir tür mistik, mitolojik inançlara katkı sağlamak için o doğrultuda yapılıyordu. Ne için yapılıyordu piramitler? Firavunların ölüm sonrası yaşayabilecekleri ev olarak yapılıyordu. Yani mitolojik ve mistik inanç ve efsanelere dayalı bir niyetle yapılıyordu. Sümerler'de gökyüzü gözleniyordu ama buna biz astronomi diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Niçin? Doğayı incelemek için yapmıyorlardı. Geleceklerini belirlemek, tanrıların ne tür bir kader belirlediklerini tespit etmek için bu çalışmaları yapıyorlardı. Yani yine Sümerler'deki bilim ve teknikteki gelişmeler aslında mistik, mitolojik eğilimlere dayalı olarak kendini gösteriyordu. O nedenle biz eski Yunan öncesi gelişmelere akla dayalı ve doğadaki gerçekleri bulmaya dayalı bir atılım olarak değil, demin ifade ettiğimiz gibi mistik ve mitolojik düşünceleri pekiştirmek için o doğrultuda yapılan çalışmalar olduğunu görüyoruz. Bazı medeniyet tarihçileri aydınlanmanın ta Sümerlere, Mısırlara, Babillere falan dayandığını söylüyorlar ama bizce aydınlanma oralara kadar gitmiyor. Çünkü bilim şöyle bir şey değildir. Yani her türden araştırma değildir bilim. Bilim gerçekleri bulmak için yapılan çalışmaların bir bütünüdür. Bulunmuş gerçekliği değil, kayıp gerçekliği bulmak. Ortada olmayan, araştırılarak ortaya çıkan gerçekliği bulmak. Dinsel bir önermeyle siz eğer bir çalışmaya başlarsanız, o çalışmanız zaten gerçeği bulma çerçevesinde bir çalışma olmaz. Bulunan gerçeği beslemek üzere yapılan bir çalışma olur. Yani ben gerçeği buldum zaten, tanrısal bir eğilimle gerçeğe sahibim. O gerçeği beslemek için ben çalışıyorum. Bu bilim değildir. Bilim, kayıp gerçekliği bulmak için yapılan çalışmalardır. O nedenle günümüzdeki bilimsel çalışmaların da ilk adımının eski Yunan'da atıldığını görüyoruz. Bu demek değil ki ondan önce insanoğlu çeşitli gelişmelere imza atmamış. Elbette ki ondan önce çeşitli gelişmeler var. Ama dediğim gibi bilimsel metodoloji çerçevesinde ilk adımların eski Yunan'da atıldığını görüyoruz. Çünkü ilk kez insanoğlu doğada olup biteni mistik ve mitolojik ögelerle değil, bizzat doğada olup bitenlerle açıklamaya adım atmıştır eski Yunan'da. O nedenle eski Yunan'daki gelişmeler son derece önemlidir. Özellikle felsefe ile beraber insanoğlu çok ciddi bir sıçrama yapmıştır. Çok ciddi bir ilerlemeye imza atmıştır. Devam edeceğiz konumuza.